Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrencilerimizin gündemleri bu kanalda sizlerle paylaşılmaya devam ediyor ve öğrencilerimize destek olabilecek videolar gelmeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar, burs bizim ana gündemimiz biliyorsunuz ki. Bugünlerde velilerden ya da öğrencilerden çok sayıda mesajlar alıyoruz. Burs bulamadıklarıyla ilgili, hayat pahalılığı ve çocuk okutmaktaki güçlüklerle ilgili olarak. Ve yine dünkü videolarımızda bahsetmiştim sizlere. Asgari ücrete yılda bir kere zam geliyor ama bu yıl sıra dışı gelişmelerden dolayı ikinci zammın konuşuluyor olmasına karşılık üniversite öğrencilerinin de bursları artırılabilir mi? Bunun üzerinde konuşmuştuk. Daha da önemlisi hiç burs almayan bir öğrencimizin şu zor şartlar altında okumasını devam ettirebilmek için mutlak surette az ya da çok desteklenmesi gerekiyor. Şimdi ben size bugün bir milletvekili meclise önerge verdi. K Y K yurtlarında yemek parası alınmasın, depozito alınmasın, yatak ücretleri alınmasın diye. Çünkü sosyal devlet olmanın gereğidir bu. Öğrencilerimiz okullarıyla, dersleriyle ilgilensinler. Bu tür sorunları kafalarına takmasınlar. Aslında doğru bir yaklaşım. Niğde milletvekili önergeyi meclise sundu. Bakalım ne sonuç çıkacak, ne karar alınacak? Zaten onu da sizlerle buradan paylaşır, değerlendiririz arkadaşlar. Umarım ki öğrencilerimizin lehine kararlar alınır. Hem burs miktarlarının artırılması, hem burs verilen öğrenci sayısının genişletilmesi, hem de bu şekilde yemeklerden ücret alınmaması tabii ki olması gerekenler arasında arkadaşlar. Yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.